Değerli kardeşler, malum olduğu üzere çok önemli, içi çok dolu, kıymetli aylar içerisindeyiz. Buna halk ifadesiyle üç aylar denir. Hadiste ve sünnette üç aylar diye bir ifade yoktur. Ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Recep, Şaban ve Ramazan aylarını methetmiş. Bu ayların sıradan aylar olmadığını söylemiş. İçerisinde birçok güzelliklerin olduğunu bize ifade etmiş. İstiğfar ağırlığı olmak üzere, ağırlıklı olmak üzere birçok güzellikleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ihya etmiş. Ashab-ı kiram da bunu yapmış. Ama hepsinden önemlisi Ramazan-ı Şerif içerisinde. Ramazan'ın da mukadderatı, mukaddesatı, en güzeli, en güzelliği Kur'an'ın o ayda inmiş olması. Allah Teala tabiri caizse elimizi kolumuzu sallayarak Ramazan'a girmeyelim, layıkıyla hissedelim, içimize iyice onu aktaralım diye önüne iki tane önemli ay koymuş. Bu ayların ilki şu anda içindeyiz Recep'tir. Daha sonra Şaban'dır. Arkasından Ramazan gelir. Recep'in diğer bir adı Şehrullah'tır. Allah'ın ayıdır. O kadar ilginçtir ki Araplar da dört tane ayı önemserdi. Recep, Şaban, Ramazan, bir de Muharrem. Muharrem hacdan sonra, Zilhicce hacdadır, son aydır, on ikinci aydır. Ondan sonra Muharrem başlar. Ramazan'ı yaşarız, iki ay daha geçer, hac gelir. Üçüncü ayın içerisinde o da biter. Ondan sonra Muharrem başlar. Üç ay arka arkaya, bir tanesi yılbaşı Muharrem. Onun da kendine ait güzellikleri, hikmetleri var. Çok olağanüstü şeyler hep o Muharrem'e denk getirilmiş Rabbimiz tarafından. Zamanı geldiğinde onların neler olduğunu inşallah sizlerle konuşacağız. Onları açmaya çalışacağız biiznillah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın meşhur bir hadisi var. Çok yerde geçer, çok yerde zikredilir fakat kaynağını da biliniz. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde yer almış bir hadistir. Sahih hadistir, Kütüb-i Sitte hadisidir. Ravisinde, senedinde herhangi bir sorun yoktur. Hadis şöyle. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu üç aya değer vermiş, önemsemiş, bize mübarek kıl demiş ama hedef olarak Ramazan'ı göstermiş. Bizi Ramazan'a ulaştır. Esas ganimet Ramazan'da. Esas bereket Ramazan'da.
Recep ayının Perşembeyi Cuma'ya ilk bağlayan gecesi Regaib denmiştir. Rağbet. Ashab-ı kiram bizim yaptığımız anlamda kandil yapmamıştır. Kandil kutlamamıştır. Arkadaşlar, bizim dersimize öteden beri katılanlar bir şey bilirler. Eğriyi doğruyu bütün hakikatiyle biiznillah bilgimiz nispetinde ortaya koyacağız. Kandil doğru muydu, yanlış mıydı, bidat mıydı, değil miydi, yapılmalı mıydı, yapılmamalı mıydı? Bunların hepsine şu cevabı vererek açıklama getirmiş oluruz. Kandil dediğimiz şey o gecelerin insanlar geldiğini fark etsinler de ecdadımız, bizim dedemiz, atamız camilerin minarelerinde kandil yakmış, mahya açmış. Buradan geliyor. Halk buna kandil demiş. Kandilin yandığı geceye kandil gecesi demiş. Şimdi kandil gecelerini, bu geceleri ihya etmeyi ya da Recep ve Şaban'ın hakkını vermeyi öne sürdüğümüzde bazı düz giden kardeşlerimiz bunların hiçbiri sünnette yok, hadiste yok, hepsi bidat, hurra, çöpe diyor. O arkadaşların Ramazan'ı nasıl yaşadığını görmek istiyorum. İnanıyorum ki inşallah hata yapmıyoruz. Ramazan'ı da takır tukurdur. Niye? Bu hadisi ya görmüyorlar, ya görmek istemiyorlar, ya yok kabul ediyorlar. Olmaz. Bize mübarek kıl diyor. Mübarek nasıl kılınır? Hakkını verdir. Ondan bize akması gelenler aksın. Recep ve Şaban'ı fark edelim. Ama bizim gönlümüz Ramazan'da, biz Ramazan'a ulaştır. İşte bu kadar. Nasıl Kadir gecesine Kadir Kandili demiyorsak, Regaib gecesine de Regaib gecesi demeliyiz. Recep'in yirmi yedinci gecesi Miraç'tır. Efendimiz Aleyhisselam Miraç'a çıkmıştır Mekke'de. Miraç gecesi diyelim. Miraç kandili değil. Arkasından Berat gelir. Hadiste geçer, kütüb-i geçer. Sağlamdır. Bir sürü ravisi de vardır. Dışarıda zayıf olduğunu söyleyebilirler, uydurma olduğunu söyleyebilirler. Maksadı aşan haksız ithamlardır. Kesinlikle kabul etmiyorum. Araştırdığım için söylüyorum. Senedinde, zincirinde hiçbir şey yok. Özellikle Berat gecesi için söylüyoruz. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam velhasıl iki geceyi önemsemiş. Birisi Kadir, hepimiz biliyoruz. Ayetle sabit, hadisle sabit. Diğeri Ramazan'a son on beş gün kala olan, tam dolunayda olan bir gece var. Adı Berat, Bera gecesi diye de geçer. yedi sekiz tane farklı anlamı var ama esas Berat gecesidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o gece kalkıyor, yatağından ayrılıyor. Hazreti Ayşe annemizin yanında kimseciklere haber vermiyor, mescitte bile olmuyor. Baki mezarlığına gidiyor. Baki kabristanın üzerine bir örtünün üzerinde namaz kılıyor. Ellerini böyle kaldırmış, hıçkırıklarla dua ederken Hazreti Ayşe annemiz yanına geliyor. Kalktım diyor Hazreti Ayşe annemiz. Seni yanımda göremedim. Sağa baktım, sola baktım, zaten evi küçük, yok. Acaba diğer annelerimize mi gitti? Orada da olmadığını anladım. Mescidin her tarafını dolaştım diyor Hazreti Ayşe annemiz, yok. Dolaştım, dolaştım, dolaştım.
Baki kabristanlığına gideyim dedim diyor. Baktım ki orada hıçkırıklarla ellerini böyle açmış, semaya kaldırmış, dua ederken gördüm diyor. Ey Allah'ın Resulü, ben başka türlü düşünmüştüm. Acaba parantez içi olarak söylüyorum. Benden ayrıldı da başka bir hanımına mı gitti acaba diye düşündüm diyor. Ya hayır ya Ayşe diyor. Bu gece senin gecendi ama Cebrail geldi bana kalk dedi. Bu gece çok önemlidir. Kur'an'da da bir surenin içerisinde işaret edilen ayetlerin berata ithaf olunduğu söylenir. Berat için olduğu söylenir. Allah alem. Ehl-i sünnet alimlerin çoğu bunu söylemişlerdir. Kalk, bu gece önemlidir. Ümmetin için, kendin için dua et, istiğfar et. Bu geceyi ihya et diye Cebrail bana geldi. Ben de Baki kabristanlığında, öteki de Kadir Gecesi'dir biliyorsunuz zaten. Diğerleri daha sonradan birçok noktadan yola çıkarak isimlendirilmiş, kandil yakıldığı için kandil gecesi denmiştir. Meselenin özü bu. Fakat ne Kadir Gecesi'nde, ne Berat Gecesi'nde, ne Miraç Gecesi'nde, ne de Regaib Gecesi'nde özel bir ibadet yoktur. Özel bir ibadet yoktur. Bazıları yüz rekat namaz diyor, bazıları bilmem ne diyor. Bazıları bakıyorsunuz o gecenin başında şunu yapacaksın, kitaplara yazılmış. Şu demin zikrettiğim hadisi on sayfada belki beş kere yazmış. Bir tanesinde kaynağı yok. Böyle kitap mı yazılır ya? Hele de bazı kitaplarda hadis-i şerif yazmıyorlar mı? Hadis-i şerif. Ya bir yazara, bir aydına, bir mütefekkire, bir alime ya da alim adayına bu yakışır mı? Hangi kitapta geçti? Nerede geçti? Hadis-i şerif. Öyle şey olur mu? İlim bu değil. Şu gecede bu ibadeti yapacaksın, bu gecede bu ibadeti. Uydur uydur dur, uydur uydur dur. Yok böyle bir şey. Sahih kaynakların hiçbirisinde yok arkadaşlar. Ama şu da yok. Aman o gece gelmiş, bu gece gitmiş. Bana ne, ben işime bakarım, uykuma bakarım. Bu da yok. Ne var biliyor musunuz? İstiğfar var. Özür dileme var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en çok yaptığı ibadet istiğfar. Sonra dua, sonra nafile ibadet. Geceleri on bir rekat kılardı. Ama diyor Hazreti Ayşe annemiz, öyle bir iki rekat kılardı ki ne iki rekat? Aynen ifade öyle. Uzun, dikkatli, ağır ağır, gözyaşlarıyla böyleydi Efendimiz. Yok yüz rekat, yok iki yüz rekat. Tesbih namazı uydurma değildir. Zayıf da olsa Tirmizi'de geçer. Ama senedinde şeyinde çok ciddi bir sorun yok. Yani onu küçümsemiyoruz. Yılda bir kere de olsa kılmak lazım. Ya da insan ömrü boyunca da olsa bir kere kılmasında fayda var. Ama o gecelerde ille tesbih kılacaksın, arkasından şunu kılacaksın, böyle yapacaksın. Tamam, halka bazı ibadetler yaptırarak Allah'a yaklaştırma adına iyi niyetli gibi gözüküyor ama her şeyin bir doğrusu var arkadaşlar. Doğruyu bilelim. Özel ibadet yok, tamam, ama horul horul hiçbir şey yokmuş gibi yan gelip yatmak o da yok. Bari istiğfar et, bari gözyaşı dök, bari tövbe et, bari Ramazan'ı hisset. Recep ve Şaban'ın hakkını vermiş bir adam, yani kendine mübarekleştirmiş bir adam Ramazan'ın hakkını verir. Ramazan'ı böyle iple çeker. Ah gelse o güzel günler. Öyle hisseder. Bir adam Ramazan'ın hakkını vermişse o adam Ramazan'ı düşünerek girmiştir. Tefekkür ederek girmiştir. Hazırlanarak girmiştir. Esas iş Ramazan'da arkadaşlar. Şaban'da da Berat gecesi çok önemlidir. Orada kişiler hadislere göre beratını alır. Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları adedince insanları Allah O gece affeder diyor. Fakat rakam çok büyük olduğu için hadise hemen uydurma, zayıf deyip çöpe atmışlar. Hayır, zayıf değil, uydurma değil. Ama akla yatmıyor. Kabul. O bir mecaz olabilir. Kinaye olabilir. O gece insanlar ister istiğfar eder, tövbe ederse Allah affedebilir. Affetsin ki beratını al ki son on beş güne girdin. Ramazan'a pırıl pırıl gir. Hak edişini al, kendine çeki düzen ver, Ramazan'ın hakkını ver. O geceye öyle anlamak lazım. Budur işte. Tamamen sırt dönmek doğru değil. O gecelerde olmayan ibadetleri arka arkaya yığıp insanları bunaltmak, Ramazan'a böyle bezgin bekir, yorulmuş, kolları aşağı düşmüş bir şekilde Ramazan'a sokmak, o da doğru değil. Her şey ölçülü olacak, dengeli olacak, değerince olacak. Esas iş Ramazan'da. Ramazan'ın da Arapçası Z harfi değildir, dattır. Vele dallin diyoruz ya, o da bilinmiyor. Arapçası Ramazan'dır, Ramazan. Onu bilin. Yaparsınız, yapmazsınız, size bağlı. Ama doğrusu neyse onu bilmek lazım.